Milletin malını çalan çırpanı kaleme aldığım için buradayım. Biz zaten sıfırız, buradayız. Haram para sıfırlanmaz ama.
Kendi şahsı için kullanacağı kalem ayrıydı, işi için kullanacağı kalem ayrı. Benim eşim bu kadar hasbiyken, bu kadar haramın hiçbir zerresi dahi ona ve bize bulaşmamışken sen alıyorsan biz gururluyuz. Demek ki biz mazlumuz. Mazlumun yanında kim vardır? Allah.
Bir köşede başın eğmiş garipleri gördüğünde hemen koşar imdada yiğit.
Allahu Ekber.
Kral Çupros!
Zalimlere karşı koyan gönlü şahin, eli doğan, bir haykırış, bir isyan yiğit.
Hırsızdan korksak polis olmazdık be!
Sevdasıdır sevdalılar, aşk odunda daim yanar. Yüreğinde bir sevda var, anlamaz ki yanmayanlar.
Reza Zarrab soytarısına darbe yapan büro amiriyim. Başkomiser Mehmet Akif Üner. Suçlama darbe. Mağduru da Reza Zarrab soytarısı.
Niye üzüleyim ki ben? Zamanında ecdadımızın hanımları, anaları sıkıntı yaşamamış mı ki ben de şimdi yaşadığımda ah vah tüh edeyim. Bu hiç sorun değil. Zannetmesinler ki biz üzülüyoruz. Hiç üzülmüyoruz. Benim oğlum, kızım belki soracaklar babam nerede? Gururla diyeceğim. Çok güzel bir yolda.
Saçlarım adedince evladım olsa, her gün birisini alsalar vatanıma, milletime, dinime, diyanete feda olsun.
Bir şey söyleyecek misin? İnsanları sıfırlayamazsınız arkadaşlar.
Sevdasıdır sevdalılar, aşk odunda daim yanar. Yüreğinde bir sevda var, anlamaz ki yanmayanlar.
Kral Çupros!